Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız bölümlerden devam ediyoruz. My Summer Car'da biliyorsunuz ki Satsuma Müslüman oldu, sünnet oldu. Bugün de onun sünnet düğününü yapıyoruz. Herkes hazırlansın. Çayınızı, cipsinizi, kolanızı, çikolatanızı, çekirdeğinizi alın. Kahvenizi ve Oyun Müzesi'nin komedi videoları ile hazırlanın arkadaşlar. Başlıyoruz. Başlamadan önce hemen izlemeden like yapıştırın çünkü beğeneceğinize inanıyorum. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Canlı yayınlarım oluyor. Canlı yayınlarıma katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum bu arada. Katılamayanlar da okula gidiyor zaten. Onların durumunu biliyorum. Sıkıntı yok. Başlayalım. Lan sat lan, sabah oldu oğlum, bu Satsuma'ya bir sünnet düğünü düzenleyelim lan. Bak millet gelmiş hep hediyelerinden lan. Ana! Hediye mi getirdin oğlum lan sen tana la. He diyor, hediye altında takacak. Lan Satsuma hiç hazırlık da yapmadık, dur la. Lan Satsuma sana kızmayacağım. Allah belanı versin senin gibi arabanın lan. Dur bakalım şu aletleri bir alalım ben. Bunları şimdi Satsuma'ya gelen hediyeler görmesinler. Niye tutulmuyor la bu? Hı. Abav. Karbüratöre bir bak la. Abav. Satsuma'ya hediye almışlar la. Aman Satsuma görmesin. Dur kuzum Satsuma. Ben de sana altın da takacağım, dur. Heh, bunları şöyle bir atalım. Bir de müzik açalım, böyle müziksiz olmaz. Hadi bakalım sana bir Ankara havası bir müzik vereyim la. Radyondan açayım dur. Heh. Şunları alalım da görmesin la. Aman Satsuma dur. Götümü döneyim sen bakma. Bunlar sana gelen hediyeler. Heh. Lan Satsuma oldu da bitti maşallah la. Ha? Teybini bir açayım senin ha. Ha şöyle teybini bir açayım lan, eyvallah. Allah, oyun havası çalıyor la. Lan nasıl güzel şarkıymış oğlum bu lan Satsuma. Nasıl iyi müzikler var, bu ne oğlum la. Ulan Satsuma, senin düğünün olacağı hiç aklımın ucundan bile geçmezdi. Kavat araba, hadi bir oynayalım lan şıkkıdı şıkkıdı karşılıklı. <laughs> Vay kavat araba vay. Düğünümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Satsuma'nın sünnet düğünü var. Havai fişek patlatacağım onun için, durun.
Herkes hediyesini versin birazdan. Daha şeyimiz var, vaktimiz. Şuna bak, Satsuma'nın aldığı hediyeye. Götüne sok kavat, böyle hediye mi alınır la? Adam işe yarar, iyi bir şey alır ya. Ne gecen ne gezen bacalarda ora karanlık gecelerde şarkısı. Bu şarkı arkadaşlar, ben iyi bilirim bu şarkıları. Satsuma'dan çok dinliyorum bu müzikleri. Flash bellekte var. Hadi lan patla. Abav. Hadi Satsuma sevin lan, hadi kıç atıp kuyruk savur. <laughs> Hadi Satsuma kıç atıp kuyruk savur. Kavat Satsuma. Samasumo. Satasumo. Kıç atıp kuyruk savur. Kavat Satsuma seni. Pezevenk Satsuma seni. Patla la pezevenk Satsuma. Ulan pezevenk Satsuma. Ulan nasıl pezevenk Satsuma'sın la. Şöyle ha. Patla la, hadi bakalım, düğünümüz devam ediyor. Oyna la, oyna la işte, hadi la. Bir kıvıttır la kavat Satsuma, bir kıvıttır. Evet. Satsuma'nın Tana'dan, yani Satsuma'nın görümcesinden bir adet. Bunu nasıl açacağız biz daha? Tutmuyor arkadaşlar, yandan açalım. Ha. Lan oğlum lan, Satsuma'nın görümcesinden bir adet karbüratör. Al bağım lan, yine iyisin Satsuma, hadi zengin oldun pezevenk, al. Bilmem nereye sok onu, hadi bağım.
Satsuma'nın görümcesinden bu vefat ettiydi de başkası olsun bu kaybı. Satsuma'nın dayısından bir adet fites topuzu. <laughs> Hadi bayım al. Götüne soktuğu fites topuzu vermiş. Şuna bak fites topuzuna. Satsuma'nın büllüğü. <laughs> Bakın arkadaşlar bak. Bak. Satsuma'nın büllük. Hadi la aç aç be abine bir göster la çıkın. Hadi la bir salla la. <laughs> Hadi erkek misin bir göster la. <laughs> Satsuma'nın büllüğü. <laughs> Büllüklü Satsuma al bakalım hadi yine iyisin. Bak en güzel hediye Satsuma'nın uşağından. Bir adet egzoz borusu. Al al yine iyisin. Hadi bakalım al sünnet düğünün. Benden de iyi bir hediye var. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben de bu kavada iyi bir hediye aldım. Burada diye şuraya koymuştuk. Benden de bir kasa bira. Hadi bakalım yine iyisin. Kavat bira da bakalandı. Al. Satsuma'nın sahibinden bir adet, sahibinden değil, sahibinden bir kasa bira. <laughs> Dur la bir tanesini alayım bari. Hepsini içemem sen. Zerhoş olun sonra. Aha. Bir ciğara yakayım. Ne var? Yeter Satsuma'nın müziğini kapatalım gayla. Bu ne la? Telif hakkı niye geliyor vallahi sizin için telif hakkı yemeye razıyım arkadaşlar. Ha ha ha. Var ola Satasumo. Bak bundan saklambaç oynayacak gelecek bölümlerde. Saklanacağım buraya. Hadi bulla beni push diyeceğim. Kafayı kaldıracağım şöyle eğileceğim. <laughs> Bundan daha neler oynayacak neler. Benim aklımda ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Şu üst kata çıkmak. Bakın. Evin çatısına çıkmak istiyorum ben. Nasıl çıkacağım ama onu düşünüyorum. Gördünüz mü? Arabayı azıcık geriye çektik mi o iş yes. Arabayı bir yanaştırayım ha. Bu değil la, bunun çalışma şeysi düğmesi nerede? Ignition diye. Şimdi arkadaşlar deneyeceğim. Ört.
Oldu la. Vallahi çıktım. Ula hep ben istediydim lan bunun çatısına çıkmayı. Hayalim idi arkadaşlar buranın çatısına çıkmak. Hadi la. Ne gezen bacalarda, karanlık gecelerde çıkamadık. Neyse arkadaşlar, öteki bölümlerde denerik. Videomuzu beğenseniz beğenmeyi ve destek olmak için gelecek bölümlerimizde görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğenseniz beğenmeyi ve destek olmak için altın takmak için aşağıdaki donate butonunu kullanabilirsiniz. <laughs> Hoşça kalın.